Herkese selamlar, ben Vico. Bugün sizlerle Devil Jam adlı oyunumuzun demo incelemesini yapıyoruz. Devil Jam, ritim tabanlı hack and slash oyun. Düşmanlara vuruşlarını müziğin ritmine göre yaparsan daha güçlü kombolar ve özel efektler devreye giriyor. Oyunun temposu yüksek ve aksiyon hiç durmuyor. Hem refleks hem de ritim duygusu istiyor. Bu da oyunu sıradan dövüş oyunlarından ayırıyor. Müzik ve tasarım, oyunun kalbi müzikle atıyor. Demo boyunca duyduğumuz parçalar sert, elektronik ve metal karışımı. Tam bir metal cehennemi. Vuruşlar ve düşmanların tepkileri ritme bağlı olunca ses tasarımı oynanışla bütünleşiyor. Kulaklıkla oynamanızı tavsiye ederim. Devil Jam'in görsel tarzı karanlık, gotik ve cyberpunk öğeleri bir araya getiriyor. Neon ışıklarla süslenmiş bir cehennem sahnesine dövüşüyorsunuz ve ayrıca karakter tasarımları da oldukça özgün. Oyunun zayıf noktalarında demo hala erken aşamada olduğu için birkaç eksik göze çarpabiliyor. Özellikle de bazı vuruşlarda, örneğin çift atılımlarda, double dash'lerde takılmalar meydana gelip FPS düşüklüğüne sebep olabiliyor. Genel değerlendirme olarak söylemem gerekirse Devil Jam müzikle dövüş ritmini güçlü bir atmosferle birleştiriyor. Küçük teknik sıkıntılara rağmen potansiyeli yüksek. Stil sahibi, tempolu ve oldukça özgün bir oyun gibi geliyor. Ritim hissine güvenen oyuncular için mutlaka denemesi gereken harika bir demo. Bu demo incelememizin sonuna geldik. Daha fazla demo incelemesi için takipte kalmayı unutmayın.